Sure-i Kadir'de Kur'an'ın bir gecede indirildiği bildiriliyor. Leyle-i Kadir'de. Bir gecede bulunduğuna göre Kur'an'ın nazil olduğu gece ve Leyle-i Kadr'in bulunduğu gece anında başka bir yerde, mesela Amerika'da gündüz olacağına göre cihan şumul olan İslamiyet'in her meselesi cihan şumul olacağına binaen bu meseleyi izah eder misiniz? Belki soruyu tam anlayamadınız, ben azıcık anladım. Kur'an-ı Kerim'de bir surede, malum Kadir suresinde İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı kemal azametle Allah ferman ediyor. Kadir gecesi tefsircilerin tevcihine göre semai dünyaya inzal ettik. Arşlardan bir arşa inzal ettik. Bütünüyle, sonra bu inzalden sonra burada enzelnahu, yani topunu birden inzal ettik. Sonra tenzil keyfiyeti vakı oluyor ki, peyderpey, ceste ceste, zamanı geldikçe, lüzum hasıl oldukça, esbab-ı nüzule binaen, şartlara binaen, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın kalbi pakına indirdik. Ve sonra da bu ceste ceste inen aynı şey, Cibril'in şehadeti, meleklerin nezareti altında kalbi paki nebeviye gelenle karşılaştırıldı. Oradaki ile buradakinin aynı olduğu ki mukabele, Cibril ve Resulullah mukabelesi bu. Kur'an-ı Kerim'in deffeteyni arasında tespit edildi. Ama bir şey diyor, Kadir Gecesi diyor Kur'an-ı Kerim indirdik. Kadir Gecesi diyor, mesela Arap Yarımadası'nda biz belli bir arz, belli bir tul dairesi içinde bulunuyoruz. Gece olur da Amerika'da gündüz olur. Çin'de şafak söküyor olur, falan olur, filan olur diyor. Kur'an-ı Kerim alem şumul olduğuna göre bir yerde gece, bir yerde gündüz nasıl oluyor yani? Alem şumul, nazil olan bir kitap gecede nazil oldu. Öyleyse yani Amerika için olmayabilir gibi çok da lazım olmayan, kendine göre bir lazım çıkarmış oluyor bu kardeşimiz. Lazım değil yani. Gün yirmi dört saatten ibaret, gece gündüzü kovalayıp durmakta.
Bazı zaman bizde gece başka yerde gündüz olmakta, bazen gündüz gece olmakta. Ben burada bir şey soracağım. Zaman üzerinde duran, zamanın sırrını kavramak isteyenler. Ne saatleri falan saat işte şu saattir belli, ne de günler falan gün işte şu gündür belli, ne de aylar falan ay falan aydır diye belli. Bunları tayin ve tespit etmek mümkün değil. Bütün bunlar takribi bir kısım hesaplarla rayını oturtulmuş gibi görünüyor, ta bizim işlerimiz karışmasın. Yoksa ne miladi takvim doğrudur, doğru günden, aydan haber verir, ne de kameri takvim doğru günden ve aydan haber verir. Bunlar dolaşır dururlar. Yani sabit bir şey yok haddi zatında. Sabit bir gece bulmak mümkün değildir. Bununla şuna geleyim ben. Devri Risalet Penahi'de Kadir Gecesi dediğimiz saat hangi saatse makro alemde insan alemine ait tekabül eden burada minyatörler cereyan ediyor. Şayet orada buna tekabül eden büyük alemde bir gece vardı veya gündüz vardıysa şayet, Devri Risalet Penahi'de o dakikaya tekabül eden gece Amerika'da gündüz olur. Fakat bir an gelir ki o gece, o saat Amerika'da gece olur. Yani bu standart değildir. Hep aynen her yerde aynı saatte gece. Çünkü saat maat karışıyor. Bütün cihanda aynı anda geçerli olur bir saat bulamıyoruz biz. Cihanı ölçebilecek saatimiz yok. Işık hızı bir zaman. Atom fiziğiyle ve astrofizikle meşgul olanlar için az buçuk kol saati gibi bir iş görüyordu. Bugün o da karıştırdı işi. O da işe yaramıyor. O da ölçmüyor zamanı. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim inna anzelnâ fî leyletil kadir, şu Kadir gecesi biz semayı dünyaya indirdik. Aradan on sene geçer. Şayet makro alemde alemimize tekabül eden nokta Amerika'da bir geceye rastlarsa Kadir gecesi olur, Kadir gecesi. Bu bir ilim değil. Burada belki arkadaşımızın aklına gelen bir istifam vardır ama hadis altında bir ilim değil. Bu, bu dönüp durmaktadır. Bununla beraber ben işin hakikatini arz edeyim esas. Bu işin diyalektik yönü. Kur'an-ı Mucizül Beyan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnna enzelnâhu fî leyletil kadri. Biz o Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı Kadir gecesi sana indirdik diyor. Fahri Kainat Efendimizin içinde bulunduğu daire mühim. Yerin göbeği olan Kabe mühim. Ve bir şeyin esas merkezde nüzulü mühimdir.
Şayet Sidretül Münteha'ya kadar yerin en muteber yeri Beytullah ise ve beşerin en eşref mahluku Abdullah Hazreti Muhammed ise sallallahu aleyhi ve sellem, o gecede Leyletullah ise şayet Kadir gecesi bir Allah gecesi ise, bunlar birbirine denk gelmiş, karşı gelmiş, o gecede Allah Celle Celaluhu bunu inzal buyurmuştur. Ve mühim olan da o noktadır yani. O noktada. Göğün dudağı, arşın dudağıyla yan yana gelmiş. Kabe'nin dudağıyla yan yana gelmiş. Fahri Kainat Efendimizin kalbinin dudağıyla yan yana gelmiş. seksen birde mutasavvar olan güneş gezegenlerinin peyklerinin bir noktada bir hat üzerinde birleşmeleri gibi bir rezonans olma keyfiyeti olmuş, semayı dünyaya Kur'an inmiş. Kalbi paki nebevi icmalisine bunun muttali olmuş. Tafsilisi bunun yirmi üç senede nazil olmuş. Meselenin keyfiyeti ledünni yönü bu. Ötesinde mesele bir ilim olarak araştırılmıyor da sadece bir şüphe.